Teyzemle gıt gıt gıdak diye anlaştık bir şekilde. Kötü yolları her zaman her yerde bulabiliriz. Gördüğünüz gibi.
Önümdeki ağaç kırılmış.
Gece siste geldik ama nasıl geldik ben de bilmiyorum. Din elden gidiyor dedikleri bu olsa gerek. İnsanlar nerede tapınacak? Akşam 4'ten sonra tapınmak yok, yasak. Arkadaşlar Türkiye'de sadece Safranbolu Bartın arasında var. Onları görmek için insanlar nerelere gider?
Bir de Menteşe, Muğla tarafında var ya bir yer.
Akça mahallesinde var. Evet ama Safranbolu'da kadar tünel gibi değil orada ama burada bakın büyük koskocaman ağaç. Chiang Dao mağarasına geldik. Mağaranın içinde de bir tane tapınak var. Bakalım kapanmadıysa göreceğiz. Görsek güzel olacaktı ama maalesef. Maalesef kapalı çıktı. Kişi başı giriş 40 bahtmış. Tapınağı göremedik. Müze mağara içindeki. Mağaranın her yerine kilit vurmuşlar. Vallahi din elden gidiyor dedikleri bu olsa gerek. İnsanlar nerede tapınacak? <laughs> Akşam 4'ten sonra tapınmak yok, yasak. Vallahi bizim camiler o noktada çok iyi arkadaşlar. Vallahi 24 saat açık. Diğer ülkelerin camilerinde sadece namaz zamanları açıyorlar. Geri kalan zamanlar kilitli. Bizim ülke gibisi yok o yüzden.
Night Market arkadaşlar. Akşam yemeğimizi McDonald's'ta yaptık, o yüzden göstermedik ama üstüne kendimizi böyle roti, muzlu çikolatalı roti ile ödüllendirdik. Roti dedikleri de şeyden geçme, Hindistan'dan gelme. Bizdeki gözlemenin benzeri.
Şoförümüz esniyor. Esnedi gördünüz.
Kaptan, aynamı kıracaksın ya. Millet hiç kırmızıya falan bakmıyor orada. Kırmızı. Kırmızı mı yanıyor bilmiyorum ki. Herhalde dıt yaparlardı.
Ama dönüşe kırmızı.
Doi Inthanon Milli Parkı'na girdik. Gece düşünmemişler herhalde parka birilerinin girebileceğini. 300, 300, 600 baht kurtarabileceğiz mi buradan bakalım, yarın göreceğiz. Şu anda parkın içindeyiz. Çıkarken sormazlarsa güzel olur.
Da tam dar bir U. Sola dar bir U.
Sizin olanız mı? İnandım. Olamalı, ha olmuş, ha olmamış. Sabahlarda yitirmiş cebim.
Sol muydu?
Aha.
Bakayım mı? Pakpong Piang yazan yere.
Hı. Bak aşağısı şey aşkım. Teras tarlaları. Pirinç tarlaları. Bence aşağıya sabah görelim. Arkadaşlar pirinç tarlalarından günaydın. Yollar çok dar. Gece siste geldik ama nasıl geldik ben de bilmiyorum. Manzara çok güzel ya.
Sanki Karadeniz'deyiz. Çok güzel bir manzara noktası sunuyor. İşçiler de bir yandan çalışıyor. Köy yollarından gidiyoruz.
Dağ yolları mı? Dağ köy yolu. <laughs>
Dana yolu olsa şey olur ya, toprak olur böyle. Bak bu beton. Şu sağa göstersek neyse, gitti gitti. Buradan da güzel gözüküyor. Sabah manzaramız. Arkadaşlar kötü yolları her zaman her yerde bulabiliriz. Gördüğünüz gibi.
Öndeki ağaç kırılmış. Dün gece buradan geçtik karanlıkta.
Ve siste.
Sonra sis ve karanlıkta. Şu an ikinci araba gelse ne yapacağız bilmiyoruz yani.
Ya şey geçtik ya. Geçtim ya.
Biraz önce bu kadar dar mıydı?
Daha dardı.
Hı.
Aha bir araba geliyor.
Bura mı geniş?
Neresi geniş? Bir kafanı arkaya atar mısın?
Bakayım şöyle. Sıfıra sıfır sanki falan diyor.
Geçtik.
Hı.
Evet, sağdan direksiyonun da ustası olduk mu tamamdır ya.
Artık İngiltere'de falan araba kiralayıp Highland'lere gidebiliriz.
Rahat rahat. Allah'ın izniyle.
Allah izin verir buradan çıkabilirsek.
<laughs> Parça parça yap. İstesek arasak bulamayız böyle güzel doğayı. Şu yol resmen şöyle ya, 30 derece böyle 20 derece falan yani.
Dik gaz mısın?
Ha, dik gaz. 40'ı 45'i geçmiyor. O kadar dik yani.
Arkadaşlar hava 15 derece. 35'lerden sonra öyle güzel hissettiriyor ki. O kadar güzel hissettiriyor ki. Sisli bir ortam, harika. Ufak bir kafe yapmışlar. Tayland'ın en yüksek tepesi. Fiyatlar da böyle gösteriyor arkadaşlar. Şurada da bir kahveci var. O da 60-70 lira civarı. Arkadaşlar, Doi Inthanon'un zirvesine geldik ve zirvede de bir tane teyze küçük bir kafe işletiyor. Yiyecek olarak en ucuz yine noodle'lardı. Şöyle gösterelim.
Yiyecek yoktu aslında.
Yiyecek yok.
Kurabiye, brownie.
Yok o işte en ucuz 25 arkadaşlar. Normalde dışarıda da 20 falan. Burada da 25. Hiçbir şey, çok ucuz. Yani Tayland'da kazıklama yok ya. Çok iyi. Ama kurabiye 55, brownie 65. Niye? Bunlar da çünkü batıdan gelme, el yapımı haliyle.
El yapımı. El yapımı değil.
Kahve satıyor. Kahvelerde 60 civarı. Sıcağı 70'de soğuğu. İşte diğer içecekler de var. Teyzemle gıt gıt gıda diye anlaştık bir şekilde. <laughs> Çünkü iki çeşit varmış meğer. Bir tanesi domuzlu, bir tanesi de karidesli. Karidesliyi aldık, yiyoruz şimdi. Güzel bir sabah kahvaltısı. Şöyle bir manzarada. Çok güzel ya. Buranın doğası harika. Vallahi harika. Bizim Doğu Karadeniz güzeldir ama bakın burada çöp de yok, hiçbir şey yok. Milli Park'a da gece girdiğimiz için görevli yoktu. Para vermeden geçmiş olduk. Aynı bizim Abant'ta sabah 7'den önce girerseniz para alacaklar durmazlar ya. Aynı öyle oldu. Ortam çok güzel. Şöyle bir pirinç patlağı aldık arkadaşlar.
Şöyle göster. Daha güzel görünüyor. Homemade. Ev yapımı.
Pirinç patlağı birbirine böyle karamel yapıştırılmış gibi. Kahvemizi de aldık, cappuccino. Manzara eşliğinde içiyoruz. Ne kadar tuttu? Kahve 60. Bu atıştırmalık da 35'miş. Brownie de var. 65. Kurabiye de var bir tanesi 55. Hepsi ev yapımı. Ve yağmur sonrası bu güzel güneş. Hala çiseliyor ama. Şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi. Yağmur bir daha başladı bu arada. Şu yosunları görüyor musunuz? Tüm ağaçlar yosun kaplı arkadaşlar.
Islanırsam çok ıslanırım.
Tam yağmur ormanları yani.
Bulut ormanı diye bahsediyorlar burada.
İşte yağmur ormanı, bulut ormanı. Bulutlardaki nemi direkt çekiyormuş arkadaşlar. Yok ki verebileceğimiz sana ya.
Ne istiyorsun?